Arkadaşlar, bu videomuzda shall ifadesini yeni bir anlamıyla, yeni bir kullanımıyla göreceğiz. Bir öncekinde gördüğümüz yapalım mı, edelim mi ya da yapayım mı, edeyim mi anlamında teklif öneriyle kullanıyorduk. O kullanım aslında bizim için daha önemli. En çok karşımıza çıkabilecek ya da ihtiyaç duyacağımız yapı o. Çünkü teklifleri, önerileri yapayım mı, edeyim mi, yapalım mı, edelim mi şeklinde Türkçedeki bu ifadenin İngilizce'deki tam ve tek karşılığı shall. Ama bu şekliyle kullanıldığında, bu videoda gördüğümüz şekliyle kullanıldığında öznenin devamına will gibi olacak arkadaşlar. Anlamı tamamen ecek acak anlamı olacak. Sadece şöyle bir fark olacak. Biraz daha resmi, üst perdeden ya da içi dolu dolu, biraz daha ağır içerikli bir ifade kullanmak istiyorsam shall vurgusuyla bunu yapabiliyorum. Resmi metinler olur, uluslararası sözleşmeler olur ya da bir açılış konuşması olur, devlet adamının hitabı olur. Bu şekilde daha yoğun ve derin bir anlam katmak istiyorsam bu ifadeyi, bu vurguyu, resmiyeti shall ifadesiyle sağlıyorum ama anlam acak ecek, hiçbir fark yok. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Ben öznesiyle yapılmış örneklerimizle başlayalım. I shall not yield to pressure. I shall not. Ben yapmayacağım, etmeyeceğim. Yield. Boyun eğmeyeceğim. Neye boyun eğmeyeceğim? To pressure. Baskılara boyun eğmeyeceğim ya da baskıya boyun eğmeyeceğim. Pressure ifadesi press fiilinden geliyor. Basmak, baskı yapmak şeklinde. Fizikteki basınç ifadesi de yine pressure. Baskılara boyun eğmeyeceğim. Biraz daha arkadaşlar dolu dolu üst perdeden yoğun bir anlatımla bunu söylediğim için shall imdadıma yetişti, bu vurguyu yaptı. İkinci örneğimiz I shall support you at all costs. Ne pahasına olursa olsun, neye mal olursa olsun seni destekleyeceğim. I shall support. Destekleyeceğim. You. Seni destekleyeceğim. Arkadaşlar, at all costs ifadesi güzel bir yapı. Ne pahasına olursa olsun demek birçok yerde kullanılabilecek güzel bir yapı. Üçüncü örneğimiz I shall never forget this incredible day. Bu inanılmaz günü, unutulmaz günü asla unutmayacağım. Incredible ifadesi arkadaşlar inanılmaz demek. Bu inanılmaz günü asla unutmayacağım. I shall never. Her ne kadar görüntü pozitif, olumlu gözükse de never ifadesi burada hem olumsuzluğu getiriyor hem de asla anlamını getiriyor. I shall never forget. Asla unutmayacağım. This incredible day. Bu inanılmaz günü asla unutmayacağım. Mesela bir komutanın ordusuna zaferden sonra böyle seslendiğini düşünün. Biraz daha yoğun bir anlatımla, dolu dolu, daha ağır bir anlatımla kullandığını düşünebilirsiniz.
İkinci grup örneklerimize bakalım. Biz öznesiyle. We shall not surrender. Arkadaşlar, surrender fiili teslim olmak demek. We shall not. Yapmayacağız, etmeyeceğiz. Ne yapmayacağız? Surrender. Teslim olmayacağız. Burada da yine baskıya boyun eğmeyeceğiz der gibi biraz daha cesur, içi dolu bir söylem var. Bu yüzden shall tercih ettik. We shall all eventually die. We shall. Biz acağız, eceğiz. All, hepimiz. Biz hepimiz ne yapacağız? Die, öleceğiz. Ama nasıl? Eventually. Nihayetinde, eninde sonunda demek arkadaşlar. Eninde sonunda hepimiz öleceğiz. Burada da bir felsefi anlatım olduğunu düşünün ya da birinin nasihat ettiğini düşünün. O yüzden vurguyu shall'le yapabiliriz. Son örneğimize bakalım. We shall share our bread with others. We shall, biz eceğiz acağız. Share, paylaşacağız, bölüşeceğiz. Neyi? Our bread. Ekmeğimizi paylaşacağız, ekmeğimizi bölüşeceğiz. With others. Diğerleriyle, başkalarıyla. Burada da yine arkadaşlar biraz daha öğüt ya da böyle yine içi dolu bir söylem var. Ekmeğimizi başkalarıyla paylaşacağız. Bir liderin halkına seslendiğini düşünebilirsiniz. Ya da bir işte konuşma yapan birinin, sözü dinlenen birinin, bir aydın bir kişinin söylediği bir cümle gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki bütün ifadelerde shall ifadesi biraz daha yoğunluk kattı ama anlamam gereken hali will yapısının birebir aynı. Acağım, eceğim şeklinde kullandık arkadaşlar.